Ticaretin en güzeli Allah ile yapılan ticarettir abi. Hiçbir zaman zarar etmezsin abi. Yunus ne dolandırılıyorsun değil mi? Ne de aldatıyorlar değil mi? Ne bugün veririm diyorlar, yarın vermiyorlar değil mi? Bir hafta sonra getiririm diyorlar, bir sene sonra, üç sene sonra getirmiyorlar. Sana tavsiyem ticareti Allah ile yap abi. Çünkü Allah bire on vereceğini vaat ediyor. Açık artırma yapacağız abi. Siz Allah için bir verirseniz Allah bunun karşılığında on verir diyor. Bir kardeşe böyle sormuştum. Dedim ki ya dedim abi sen hani Allah yolunda infak ediyorsun. Nasıl harcıyorsun dedim ya ne hissediyorsun ya nasıl bir duygudasın? Dedi ki hocam ben Allah için ne zaman bir verdiysem işimde hep on kazandım dedi. Bunu gözümle gördüm dedi. Buna şahit oldum ben dedi. Ne zaman Allah için bir verdimse Allah bunun karşılığında hep on verdi dedi.